Herkese selamlar. Hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle paket açılımı yapacağız. Cuma günü yeni promo geliyor. O promodan önce paketlerimizi bir bitirip Cuma'ya ayrı bir paketlerle gelmeyi düşünüyoruz. Hem de seksen beş artıları dönmek için bu paketleri açmamız lazım. Çünkü elimizde oyuncu kalmadı diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Bu promoda, bu paket açılımından sonra siz ne çıkarttınız yorumlara yazın ve hadi bakalım başlıyoruz abi. Gelsin bakalım güzel şeyler diyoruz. Umarım da iyi şeyler alırız. Bu hesapta yükseltmeler falan da var. Kendi hesabıma da aynı şekilde o yükseltmelerden açacağız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Nadir karmayla. Walkout satılabilir bir de. Oo, Mbappe! Kylian Mbappe! İşte bu! Mbappe! Apo dedi ki abi dedi bana dedi Mbappe çıkart dedi abi. Kaç videodur konuşuyor. Belki iki videodur, belki üç videodur. Mbappe istediğini söyledi. Ama satılabilir geldi abi Mbappe. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ve gelen pakete bak. Hiç beklemedim bir anda. Kylian Mbappe bu sene çıkarttığım oyuncular arasında sadece bu eksikti. Ronaldo'su, Neymar'ı, Messi'si hepsini çıkarttık abi. Ronaldo hayatta iki defa çıkarttık. Neymar da iki veya üç defa çıktı. Mbappe çıkmamıştı. Hoş geldin Kylian Mbappe diyoruz. Dans ediyor. Güzel, güzel, güzel. Satılabilir bir Kylian Mbappe. Her türlü işimizi görür ama muhtemelen kadroya koyar diye düşünüyorum. Çünkü beş yüz K'yı satarsa Abdurrahman bitirir abi, o parayı harcar diye düşünüyorum. En baştaki paketten başlayalım. Bugünün kazananı çoktan belli oldu ama olsun, biz gene de devam edelim. Mbappe ile günün kazananı muhtemelen Abdurrahman oldu. Çok mutluyum ya. Gerçekten çok iyi oldu. Çok iyi oldu. O da muhtemelen bayağı bir sevinecektir. Çok aşırı keyifli bir durum şu anda. seksen üç double abi. Hadi gelsin. Sağdan geliyor. Kimde? Hollanda defans. Çok fazla defans olduğu için bir an bir bekliyorsun. Van Dijk'ın gelmesi biraz daha zor bir ihtimal. İkisi de birden geldi çünkü bak. Hem Devri hem de Delih geldi. Bunlar artık yüksek paketler abi. seksen dört beşi açalım hadi bakalım. Çok güzel paketler. Çok güzel paketler hadi. Onana. Vardı sanki Onana. Ne yaptı bilmiyorum. Göreve basmış da olabilir. Bakarız. Onana hadi. İyi basmış abi. Yanında Fükrük'le beraber geliyor. Hadi bakalım. seksen beş iki gelsin. Haftanın takım walkout. Sangare. Güzel güzel güzel. seksen yedi. İşimizi görür. İşimizi görür. Ya bunun arkasında iyi bir şey gelme ihtimali de var tabii ki. Abi artık gold kartın arkasına bile geliyor. Futbirthday ikon gördük yani. O yüzden her şey olabilir. Hadi bakalım arkası. Chilwell iki inform, yani informa doyduk gibi sanki. Hatta inform paketi açmış kadar e, iyi şeyler çıkarttık ve sağdan geliyor. seksen beş artı beş. Gene sağdan.
Van Dijk, şey Van Dijk öne çıktı. Ruben Dias. Aklım gitti bir anda. Güzel abi güzel. Ruben Dias. Mbappe var ya bizim aklımızı aldı ya. Alaba, Skriniar. Mbappe çok iyi oldu. Müthiş bir şey. Müthiş bir şey. seksen beş artı beş. Hadi. Fut birthday. Hadi. Abi bu kadar da olmaz ama ya. Bu kadar da olmaz ama. Bak. Yani geçen hafta full Sov Yeray Meray çekiyorduk. Bu hafta da full bu mu yani? Kante. seksen dokuz ratingli Kante efsane. Bunu hemen göreve basıp gelelim abi. Ve hadi bakalım. seksen beş artı beş. üç, iki, bir. Zabırt dedik. Yolluyoruz. Hadi bakalım gelsin abi. Haftan takım Volkat. Bu adam hala var mı ya? Gerçi bugün geliyor değil mi? Haftan takım aynen. Çarşamba günü geliyor. Sabali. Bu adamı çok gördüm ya ben bu hafta. Bayağı gördüm. Arkasında Patrick Schick, Verratti. Hadi bakalım premium altınla. Ön izlemeyle başlıyoruz bu hesaba. Bakalım bu hesaba ne alacağız? İlk hesap kadar şanslı olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Balotelli ile başlıyoruz. Hadi bakalım Balotelli bize şans getir diyoruz bu hesaba da. Hadi gelsin sağdan. Çok fazla satılamaz oyuncusu var. Yüksek reytingli. Belki bir hero yapabiliriz. Yani ikon fazla olur. Bir de ikondan yana şanslı olur muyuz bilmiyorum ama bir hero yapılır gibi düşünüyorum. Bu hesaba gerçi iyi şehirde aldık sonradan ama hero'dan. Olsun, gene de daha iyisi neden olmasın. Hadi bakalım sağdan geliyor. İtalya Insigne. Vay be. Vay be Insigne. Eskiden ne oynardık seninle ama artık haftan takımına bile girmiyorsun herhalde. Oynuyorum gerçi hiç haberimiz yok. Takip edemiyoruz ki. Eskiden yakınımızdaydı. Çok takip ederdik. Ama şu an öyle değil. Merino. Her videoda varsın sen de Merino. Informumuzu aldık, arkasında güzel geldi. Nadir karma oyuncu paketi. Gelsin. Hadi. Sağdan. Almanya. Defans. Hummels. Süle. Gerçi Hummels görev özel kartı değil mi? Aynen. Aynen aynen. Hummels gelirse doksan rating gelecek. O da gelirse tadından yenmez. Şimdi bakalım neler var. Evet, en baştakiler daha mantıklı gibi. seksen bir iki nadirle başlayalım. Buralardan bir fut birthday, bir ikon. Neden olmasın abi? İkonun şansı illaki düşüktür ama ikonlara kötü ikonlar var. Yani Kluivert falan gelme ihtimali tabii ki de var. Kluivert bayağı hani düşük fiyat olarak. Gelse tabii ki sevincimiz yeter ama olsun. Neden olmasın abi, gelsin. En kötü ikon gelecekse o da gelsin. Depay. Güzel. seksen beş ratingli Memphis Depay, hoş geldin. Yanında Sebastian Haller ile beraber.
seksen üç double. Zabırt. Walkout. Çok iyi. Acaba dedim, acaba. Geçen videoda biliyorsunuz ki iki hesap öden Alo Bayran çıkarttık. Acaba dedim. Bunda da Mbappe gelir mi? Ama Loris geldi. Yanında Henderson'la beraber. O şakayı oyun yapar mı diye düşündüm. Belli olmaz abi. Neden olmasın? iki seksen dördü açalım. Haftan takım walkout çok iyi. Yani seksen altı. Krunic. Doluyorum, arkasında bir şeyler gelirse iyi olur. Ah, çok kötü ya. Arkası bayağı bir kötü. Inform bir oyuncuya göre. seksen bir on bir. Hadi dostum. Medo, Declan Rice. Aldık abi. Pirinç pilavı yiyeceğiz hadi. Hadi abi pirinç pilavına. Herkes pirinç pilavına. Şu altın oyuncuya devam edelim. Oyuncularımızı göreve basmadan olmaz. Yani bir tane iki tane gelse hadi neyse ama bir paketten beş tane duplicate gelirse de onu göreve basacaksın abi. Yani o kadar da olsun. Şimdi seksen bir on birden bir tane daha açalım. Gene sağdan geliyor. seksen bir on bir bize bunu yapmasan iyiydi de. Çünkü bu paketten iyi şeyler aldığımız da oldu. Biraz ümitliydik ama maalesef ilk hesaptaki şans bu hesapta yok gibi görünüyor. Rafael Toloi geldi. üç tane seksen dört gelsin. Hadi gelsin. Haftanın takım walkout. Pulisic. Yani seksen beş Pulisic. Inform yağdı ya bugün. Bugün informu aldık gerçekten. Insigne'yi gene almıştık. Gene aldık. Bu Insigne'yi de basacağım göreve. Hadi bakalım son paket. seksen beş artı beş oyuncu. üç, iki, bir. Zangırdak dedik. Bu hesap için gelsin. Gene gold. Fabinho. Bu olmadı be. Bu olmadı. Ben bunu istemiyordum ama neyse. Her hesaba da dediğimiz gibi iyi bir şey gelecek diye bir şey yok abi. Niklas Süle. Biraz önce de gelmiştin. Ben bu hesapta çok şanslı olmadık ama tabii ki devam edeceğiz. Bu hesaba da bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. Saat sekiz olunca seksen beş artı yenilenecek, onları yapacağım. Bu hesaba bir de hero yapmayı düşünüyorum. Yarın da büyük kapışmayla beraber güzel bir bu hesaba paketleri toplarız diye düşünüyorum. Şimdi diğer hesaba, kendi hesabımıza geçiyoruz. Ve son hesap kendi hesabımız. dokuz tane paketimiz var. seksen bir iki nadirle başlayalım. Hadi show devam etsin diyoruz. İkinci hesapta çok şanslı değildik ama bu hesapta tekrardan ilk hesaptaki şansımızı toplamak istiyoruz. Olabilir, olmayabilir. Şans tabii ki kime geleceği belli olmuyor abi. Siz de ne çıkarttınız yorumlara yazın. Yorumlara dolu tutalım abi. Yorumlarda resmen bir yorum patlaması olsun. Navas'ta hoş geldin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunu lütfen yapalım. İlk defa izliyorsan beni abone ol. Zaten aboneysen de beğenmeyi unutma abi. Bunu da yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım Keylor Navas. Arkasına Sadık geldi. Hoş geldin Sadık.
Ama satılabilir değilsin Sadık. O olmadı işte. Yani o da olsaydı çok daha güzel olurdu ama olsun. Onu da bir ara bir yükseltmeye falan basarız. Ben genelde o futbolcuları yükseltmeye basıyorum abi. Daha iyi oluyor. seksen üç double. Hep yükseltme var. Hep yükseltme var. Bu yükseltmelerin de tabii ki bize bir yararı olacaktır. Yani seksen üç artıdan Thomas Müller geliyor. Hadi bakalım. Arkasına Paul Pogba ile beraber. Hoş geldiniz. seksen bir on bir gelsin. Sağdan. İspanya. M D O. Yapma. Bir walkout'ını alırdım be. Bir walkout'ını alırdım. Sergio Busquets kesin satılamaz vardır abi. Evet. Harcamazsa kaybolur. Karışık oyuncu paketinden de walkout almayız diye düşünürken haftanın takımı geldi. Beşiktaş'tan Redmond geldi. Hoş geldin. Yeni şey geldi. Haftanın takımı geldi. Saat şu an tam sekizi bir geçiyor. Yani ilk haftanın takımı açanlardan biri muhtemelen Redmond inanılmaz bir performans sergileyerek gerçekten Fener'i yenmesine sebep oldu Beşiktaş'ın. Gerçekten helal olsun. Çok güzel bir performans sergiledi. Saat tam sekizi bir geçtiği için de şansımıza Redmond'u çektik. Yeni haftanın takımı geldi. seksen beş artı yenilendi ama onu şu an yapmayacağız. Onu muhtemelen hani yarınki videoda olur diye düşünüyorum. Gene duplicate geldi. Harcamışız. Oo, daha yeni vardı çünkü elimde Dzeko. Ne ya bastığımı hatırlamıyorum. Çok güzel. Çok mutluyum şu an. seksen beş iki gelsin. Gelsin. Düz walkout gelmesin ama. Gulácsi. Bu kadar da düşmeyin ya. seksen beşten seksen beş çekilmez abi. Bu kadar da düşmeyin. Arkasına bir diğer Bundesliga oyuncusu Patrick Schick ve üç tane ortadaki üç, iki, bir zabırt dedim abi. Hadi heyecanla açıyorum hadi. İşte bu, bu ne? Kim geliyor? Portekiz, M O. Yok ya, yok ya, yok ya. seksen dokuz reytingli Bruno Fernandes geldi. Hoş geldin. O nasıl bir dans öyle? Yerde şöyle bir sallanarak geldi Bruno Fernandes. Hoş geldin dostum. Arkanda Toni Kroos, Verratti, Alderweireld. Patrick Schick daha yeni gelmişti. Güzel geldi. Güzel, güzel. Bu arada bugün ne gelmiş ona bir bakalım abi. Onu da bir hemen inceleyelim. Bugün kim gelmiş? Oyuncu gelmiş mi? Hemen bir bakalım. Haftan o müsabaka oyuncusu gelmiş. Thomas Meunier. üç dört, bir doksan bir yüksek orta. Hızlanma düşük ama sprint yüksek. Bu adama tam shadow basacaksın zaten. Shadow bastığında defans ve hızı artacak ve inanılmaz bir kart olacak ve sadece o sağ orta sahada oluyor. Orta sahaya çekebilirsin bunu, sağ orta sahadan C D M'e de çekebilirsin bu adamı. Yani driblingi biraz düşük kalır ama çevik denge bölümünde sorun yok. Driblingi de seksen dört, iyi bir C D M olabilir aslında. Thomas Meunier. Diğeri kimmiş? Rosellon. Kral her zaman her sene geliyor Rosellon oyuna.
Sol kanat bek ve sol kanat oluyor. Güzel bir şey bu aslında. Sol orta saha daha doğrusu. üç üç gelmiş. Belki üç üç diye çok tercih edilmez ama Fransız olduğu için tercih de edilebilir. Yani kimya açısından bayağı bir sıkıntıyı giderecektir diye düşünüyorum. Kartta yani kötü değil ama bence çok değil. Ama mesela Thomas Meunier'in hem Hummels'le hem Bellingham'la kimyalanması büyük bir artı aslında. Çünkü Dortmund oyuncusu fazla yoktu oyunda. Bu bayağı bir iyi oldu. Biz Jonathan Bamba'yı yapmadık. Onun dışında e, Tolisso gelmiş. Tolisso yani hani çok bir fark yok bence. beş zayıf ayak mı gelmiş? Yani beş zayıf ayak geldi zaten böyle bir adama. beş zayıf ayak gelmiş. Bence hani O T V kartından çok büyük bir fark yok ama illaki upgrade almış tabii ki. Yani illaki üç beş artış var ama çok abartı bir artış olduğunu düşünmüyorum. Fiyat olarak ne kadar bilmiyorum, o önemli olan. seksen beş seksen altı bence değmez bu adama. Yani sırf Fransız Fransa Ligi diye de bu adam yapılmaz abi. Yani çok abartı iyi değil. Çok abartı iyi değil. Ama yani yapanlar da illaki olacaktır diye düşünüyorum. Başka da bir şey gelmemiş gibi. Aynen. Başka da bir şey yok abi. Kimi dedik, kimi yaptık? Bak ekrana bak. Kimi yaptık? Niye biliyor musun? Çok ucuz abi. seksen dört bir tane de haftanın takımı Belçika oyuncusu istiyor. Zaten ben de haftanın takımı Belçika oyuncusu varmış. Yani ikisini bir anda koyduk. Zaten önemli değil de. Bence bu adam yapılır abi. Bu fiyata bu adam yapılır. Yani her türlü artacağını da düşünüyorum. Artmasa bile kalsın. Artmasa bile kalsın abi. Hadi bakalım. Son paketlerimizi de açıp ondan sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Bugün kötü değiliz ya bence. Hadi bakalım. seksen beş artı beş. Kim var? Haaland hadi. Kim mi? Havertz abi. Haydi merkez gelmedi ya. Havertz'i de almıştık zaten bir kere daha. Göreve basmıştık herhalde. Kai Havertz. Hoş geldin dostum. Basmamışım göreve. Çok iyi. Çok iyi abi. O kadar adamın içinde bunu nasıl göreve basmadım ben? Bir seksen beş daha getirdik. Sizin için hediye olsun. Bir paket fazladan hediye olsun. Ama gold verme be. Bütün goldları harcadım biliyor musun? Thomas Müller. Thomas Müller. Yapma bize bunu. Thomas Müller yapma bize bunu. Neyse ki harcadık bütün seksen beş, seksen altı, seksen yedileri. Bir tek seksen sekizler kaldı kulüpte. üç, iki, bir gönder gelsin abi be. Hadi seksen beş artı beş. Neyse düz gold'la kapatıyorum videoyu. Güzel abi. Casemiro ile kapatayım. Kapatacaksam da bu adamla kapatayım diyorum abi. Hoş geldin Casemiro. seksen dokuz reytingli Casemiro. Bu videonun kazananı tabii ki Abdurrahman oldu ama olsun abi olsun. Bugün de Abdurrahman kazansın. Arkadaşlar Keylor Navas Verratti bayağı iyi oldu. Bir önceki videomuzda ikimiz de kazanmıştık ama bu videoda kazanan baştan belliydi aslında. O oyuncu geldiğinde kimin kazanacağı çok bariz belliydi ama Sağlık olsun diyorum. Futbol müsabaka K K G geldi diyor. Geldi, yaptık bile abi. Sen mesajı yollayana kadar oho. Biz adam yaptık, kadroya koyacağız utanmasak. Neyse, siz de Thomas Meunier'yi satılamazlarla yapabilirsiniz. Hatta Rosellion'u da yapabilirsin abi. Rosellion da pahalı değildir diye düşünüyorum. Tabii ki paketlere ne çıkarttığınız yorumları yazın. Yorumları dolu tutalım. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Katıl butonumuz aktif. Katılan da Twitch gibi kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.